Ah be.
Ah be. Sandım ki dedim ki ne kahpe.
<laughs> Allah'ım ya. Manyak ya.
Kafayı bulmuş gibi ya. Sarhoş mudur nedir?
Aynen içmiş gibi.
Ay. Şu an bayağı bir böyle sersem gibiyim. Nedense anlamadım. Niye buraya atlıyorsun? Sen buraya hiç atlamazdın ya.
Fiskerus'a indiler.
Ali bir baksana haritaya.
Değişiklik olsun diye.
Ay, İşaretlediğim yere bir bak. Gökhan eskiden hep buraya atlardı. Ay kanser olurduk.
Ha Şipi aynen çok iniyorduk oraya ya.
Ama her oyunda oraya atlıyordu.
Aynen. Ama
Adam gördüğünde
Neresi?
bir şey diyeyim mi?
kaçıyordu falan.
Çok sağlam loot çıkıyor oraya.
Shipyard. Yok be.
Vallahi loot'u güzel oranın. Oradan
<laughs>
Gökhan rank kasmak için gidiyordu oraya.
ya- yana falan gidiyorsun, şeye gidiyorsun.
Fiskere gidelim hadi.
Ya rank kasmanın artık mantığı yok ki.
Neyle kanka? Vektör. Yani ne anlamı var ki ben anlamadım.
Abi bir şey diyeyim mi? Gemide acayip loot var.
Aa, bana da versene biraz.
üç tane D P şey falan ama çanta alıp gelin, çanta yok.
Oo.
Maşallah.
Tamam şuradan bir çıkalım.
M dörtler, Scar'lar, neler neler.
Oraya geri geleceğim söz. Bot taklidi yapayım mı?
Yapım yapsan anlamazlar ki. Diye attım bekliyorum.
Abi bir şey diyeyim mi? Valla bot taklidi yapıyor. Ben bile inanırım şuna.
<laughs> Yap, yapmasını başarıyor yani.
Ben de.
Abi, buraya adam geldi emin misiniz Ali?
Kanka sanki paraşüt gördüm ya.
Ali emin misin? Tamam ben de alayım mı?
Burada kimse yok gibi.
Hadi dalın
Burada
Allah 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 Allah
ya, gidelim
kimse yok.
Allah Allah.
ya. Ölürsek ölelim, yapacak bir şey yok.
Ayak sesi var ama benim yanımda sanki. Bak bot geldi.
Bot bot bot.
Gerçeği geldi.
Five minutes later.
Adam.
Niye?
He, bizim burada öyle ya.
Resmen kakalamaya çalışıyorum. Neyse tamam ben kendi cebimden ödeyeceğim. Ne yalan söylüyorsun, ne kendi cebinden ödüyorsun ya.
Bizim burada öyle ya. İnterneti daha açmadan bitiyor.
Çok ama öyle bir şey yoktu. Adam yüklememişti interneti. Bizi şey yapmaya çalışıyordu.
Hmm.
Hiç.
Şurada. Kar var elinde, dikkat edin.
Oraya görecek dürbünüm yok. Dürbünüm yok oraya görecek. Bak bana atıyor.
Hmm, kar var elinde.
Nerede evde mi?
Mavi üçlü.
Hı.
Ha benzinlikte de biri var.
Bak.
Benzinlikte. İki kişi var benzinlikte.
Ben,
Benim hiçbir şeyim yok ya orayı görecek. Ha şeyim varmış.
ben bir sürü dürbün atmıştım aslında.
Emir.
Ha çıktı biri la Basic. Basic'ten.
Sanki şurada birini gördüm de emin değilim.
Şuranın arkasında. Bak bakayım. Şu camda.
Bir sıkmayın da bir görelim ya.
İki tane vurdum ya.
Bayağı sıktık kim olduysa. Yattı ya adam.
Ali de koyamadı herhalde.
Ha benzinlikten çıkıyor.
Ali de kal- Aa bak biri, biri geçti orada.
Ben de vurdum. M yirmi dörtle vurdum ona.
Ali koysana artık şuna ya.
Kanka ben öbürüne bakıyordum o ya.
Ona M yirmi dört vurdum Gökhan.
Adam koş.
Ben
Şurada başka biri geçti
Göstermek
M yirmi dörtle
o eve de.
gibi çıkıyor adam.
vurdum. Oo, başkası sıkıyor bana.
Oğlum o herife gitmiyor buradan lan.
Nereden sıkıyor? Mavi evde adam var.
Hmm, üçü de dağıldı ya.
Oo, kanka tek attım. Tek kafa attım o adama. Oraya yeni girene oraya.
Buraya mı baydın? Ağzına tüküreyim senin.
Büşra gösterme. Şurayı baydım.
Orada iki kişiler kanka, birbirini kaldırdı
Hmm.
Bir kişi daha var ama.
onlar.
Aynen.
Oo, arka arka arka.
Birini baydım.
Arka bot ya, ikisi de bot.
Bot bot.
Emin misiniz gençler?
Çatıdan biri mi atıyor ya?
Bot bot, ben aldım onu.
Oo, botu aldılar ya.
Kanka adamları bassak mı ne yapsak?
Ben çalacaktım onun botunu.
Buradan bakıyoruz da.
Yok yok yok.
Giderken bize vurur onlar. Alana girelim mi? Bak alana ne diyorsunuz? Bak bakıyor, bak gene bakıyor.
Aynen. Ha bir tanesi sola doğru kaçıyor. Şu eve geçti bak, sola kaçıyor. Şurada baydım. Yolda baydım şurada taşın arkası.
Şuradan bakıyor biri.
Tamam alana mı geçsek? Mavi evde mi?
Bak atladı gene.
Tam o sola geçecek işte diyorum ya, bak şu yoldan geçecekler.
Atladı o.
Tamam alana gidelim hadi hadi alana. Gençler alana. Let's go. Ali hadi.
Şu adamı bakıyorum da. Siz geçin geliyor.
Ben gördüm. Bana sıkıyorlar.
Hadi. Ulan ne ara geçmiş onun yanına arkadaşı ya.
Kahverengi evde.
İşte ne ara geçmiş oraya. Ne ara geçmiş oraya. Oha beni aldı lan.
Oo.
Hadi çabuk gel, çabuk çabuk.
Ee, taşın arkasına geç.
Bombam yok. Buraya gel. Bu taşa, bu taşa. Bu taşa gel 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 gel.
Oğlum herifler bizi aldı teker teker.
Oo, beni de aldılar.
Oha.
Sağ arkaya açılmış. Bak sağ arkada Gökhan, dikkat et, mavinin orada. Önünde. Açıkta.
Tamam.
Aa, biri onları bitirdi, biri bana gelsin ya.
Bombayı. Ali görüyor seni şey Büşra. Şey kulübeye geç çabuk, kulübenin içine.
Ben bunu yapacağım mı? Tamam.
Bak bak Ali açılıyor. Yukarı doğru gidiyor gene.
Görüyorum kanka.
Arkalayacak bizi şu an.
O başka biri ama galiba işte. Bunları bitiren adam.
Lan.
Gökhan tut ya. La tutsana.
Kanka burada onlar.
Çocuk beni kanser edecek yemin ederim ya.
Eyüp'ü vurdular Eyüp'ü. Evet.
Marked a location.
Oğlum arkadan bizi alacak bir şeyler bak. Bak geldi geldi geldi.
Bunları, bunları aldım.
La olur o bizi.
Bak geliyor. Birini aldım. Oo, biri beni aldı. Taşın arkasında şurada. Canı çok az. Bak bomba attı bana. Bak molotof atıyor.
İşaret Gökhan.
Şu taşta. Bak bakıyor.
Ay.
Bu ne abi ya?
Bomba, ah bomba sekti Allah'tan. Bak geçiyor geçiyor gidiyor.
Lan nasıl düşmüyorsun sen ya?
Vursana onu ya. Nasıl vuramadın?
Vurdum bayağı Gökhan, düşmedi, ne yapayım?
Adamı kurtaracak. Tut tut tut.
Düşmeyin düşmeyin, biz buradan bakıyoruz.
Adamı kurtaracak ya. Baymıştım onu.
Onlar alan dışı ölmeleri lazım aslında.
Tam kurtarsın, siz düşmeyin de. Siz düşmeyin, taşın bu tarafına geçin de dikkat edin.
Ya benim kaskım yok. Ya bir de alan çok uzak.
Bak geçiyor bakıyor.
Bir tane vurdum ona. İkincisi de geçiyor.
Düştü mü?
Tamam baygın o. Bitir Gökhan. Onu da baygın.
Başka var mı?
Arka geldi.
Tamam alana.
Tamam bunlar iki kişi zaten.
Koşun alana.
Yok yok bunlar iki kişi diyor.
Koş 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 koş.
Alan çok uzak ya.
Dürbün dört x isteyen varsa alsın bak burada.
Yok.
Buradan biri sıkıyordu. Aldınız mı onu?
Gökhan ikisi baygın onların. Biri bitti.
Ha, önümüzde. Önümde adam.
Baygınsa yanında adam vardır ya.
Eyüp can bas. Can alan geliyor Eyüp.
Tamam benim diğerleşti geldi.
Nerede Ali, görüyor musun adamı?
Arkada, arkadaşları nerede acaba ya? Alana girmemiz lazım.
Koş koş gel.
A few moments later.
Yazık be, o kadar koştu adam.
Ben bitmiş.
Alan dışından gelen var mı diye bakıyorum da yok gibi.
Yok, aldım ben sonunda.
Ya yatıyor bunlar da var ya.
Dikkat etmişler, önüne çıkacak.
Bak yakın durun. Gene kaybetmeyelim. Gözünü seveyim.
Ha, power'dan sıkıyor biri.
Bak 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 Power'dan. Power'ın içinde. Merdivenlerin orada.
Hangi merdiven ya?
İçerideki merdivenin. Hangi bak çatıya çıkmışlar da çatıda.
Çatıdalar lan.
Oha.
İki baygın. İki baygınları var. O çatıdakilerin ikisi de baygın.
Direkt rushlamamız lazım.
Bazı rushlamamız lazım oraya.
Bak. Zaten son kişiler.
Başkası, başkası çok sıkıyor ama
Diğeri öldü.
Koşun koşun
Oha.
bakar mısın?
ya direkt.
Gökhan çekil oradan.
Koşun direkt koşun.
Bekle kanka bir kit basalım da.
Bomba salladım oraya uzağa.
Sağla sağla. Bomban da yok ki hiç. Bak atıyor bir uzaklara. Hem indi önümüze.
Uzaktan bayağı sıkıyor ya.
Bittiler galiba.
İki kişi mi?
Ha, bir, biri, bir, bir daha var.
Üç, iki kişi mi kaldı?
O işte o.
Biri daha var.
M yirmi dörtlü var.
Biri çok uzaktan sıkıyordu.
Burada.
Bak geldi mi? Geldi geldi.
İşte bu ya, müthiş.
Bitti.
Oho.
Var. Bir eşim var.
Kaç?
beş on hasarım var.
<laughs>